Tarif Sokağı'ndan tüm püf noktalarıyla birlikte ekşi mayalı ekmek tarifi. Ekşi mayalı ekmeğimizi yapmak için karıştırma kabına 1 paket toz ekşi mayayı, 2 tatlı kaşığı toz şekeri ve 300 ml ılık suyu alıyoruz. Maya topakları yok olana kadar karıştırıyoruz. Suyun çok sıcak olmamasına dikkat edin. Mayayı öldürebilir. Bu adımda sadece şekeri koyuyoruz. Şeker mayayı besleyecektir. Üzerini streç filmle kapatıp bir bezle karıştırma kabının üstünü de örtüyoruz. Mayaya hiçbir şekilde ışık vurmaması gerekiyor. 30 dakika mayanın kabarması için bekliyoruz. 30 dakika sonra maya aktif hale gelince karıştırıp 500 gram unu da azar azar karıştıra karıştıra ekliyoruz. Son kalan unu da ekleyince yoğurmaya başlıyoruz. Hamurun kıvamı ise kulak memesi kıvamından biraz daha sert olmalı. Hamuru yoğurma işlemini fazla kaçırmamalısınız. Yoksa hamur kendini bırakacak, maya ölecektir. Hamurun kıvamının kulak memesi kıvamından biraz daha sert olması, yoğurma işleminde havanın hamurun içinde kalmasını sağlayacak ve ekmeğin göz göz olmasına neden olacaktır. Havanın içinde kaldığı hamur, ekmeğin içinin daha iyi pişmesini sağlayacaktır. Ekmeği yaptığınız ortamın sıcaklığı oldukça önemlidir. Ortam ısısı 20-25 derece olursa ekmek daha güzel yoğrulacak, daha iyi ve hızlı mayalanacaktır. Yoğurma işlemi bittikten sonra streç filmle üzerini kapatıp bir bezle ışık vurmayacak şekilde karıştırma kabını kapatıyoruz ve 1,5 saat mayalanmaya bırakıyoruz. 1,5 saat sonra hamur boyutunun 2 katına çıkacak ve ekmeği yapmaya öyle devam edeceğiz. Mayalanan hamurun üstünü açıp hamuru yoğuracağımız tezgahı unluyoruz. Hamur bu işlemde biraz yapışkan olacaktır. Hamuru tezgaha koyup pide ekmeği açar gibi elimizle açıyoruz. 1,5 tatlı kaşığı tuzu da azar azar serpiyoruz.
Hamuru videoda gözüktüğü gibi katlama tekniğiyle yoğurmaya başlıyoruz. Katlama tekniğiyle yoğurduğumuz hamurun her tarafına tuz eşit şekilde dağılacaktır. Hamuru tekrar açıp tuzu tekrar serpiştiriyoruz. Aynı işlemi tuz bitinceye kadar 3 kez tekrarlıyoruz. Bu sayede hamurun her tarafına tuz eşit dağılacağı gibi ekmeğimiz de içinde hava boşlukları olacak şekilde pişecektir. Tuz bittikten sonra biraz daha yoğurup hamuru videodaki gibi açıyoruz. Hamur gömlek yağı gibi şekil almalı. Son olarak 2 kez daha katlama tekniğiyle hamuru yoğuruyoruz. Bu adımda yoğurmayı fazla kaçırmayın. Maya ölebilir. Hamuru karıştırma kabına alıp üzerini bezle ışık vurmayacak şekilde kapatıyoruz ve 1 saat mayalanma işlemi için bırakıyoruz. Ekmeği yapacağımız 11'e 30 santim uzunluğundaki dikdörtgen kalıbımızı 1 yemek kaşığı sıvı yağ ile yağlıyoruz. Un serpiştirdiğimiz tezgaha hamuru alıp pişireceğimiz kabın şekline getiriyoruz. Hamurun açık yerlerini parmağınızla sıkıp kapatmanızı öneririz. Hamurun en pürüzsüz yerini kabın görünen yerine getiriyoruz. Diğer kısımları zaten pişirme kabından dolayı düzelecektir. Hamuru pişireceğimiz kabın içine tam olarak oturtuyoruz. Keskin bir bıçakla 2-3 santim derinliğinde çizik atıyoruz. Çizik atmada zorlanıyorsanız bıçağınızı ıslatabilirsiniz. Bu sayede hamurun ortası hava alacak ve ekmeğimiz daha güzel pişecektir. Kesik attığımız hamurun üzerini kapatıp pişireceğimiz kabın içinde de 30 dakika mayalanmaya bırakıyoruz. Mayalanan hamurun üzerini açıp kesiğin üzerinden fazla bastırmadan tekrar geçiyoruz ve önceden ısıtılmış fırında 200 derecede 30 dakika kadar pişiriyoruz. Pişirme işlemini kontrollü şekilde yapın. Pişirme süresi fırından fırına değişebilir. Ekşi mayalı ekmeğimiz hazır. Göstermiş olduğum bu ekmek yapma teknikleriyle görmüş olduğunuz üzere ekmeğimiz gözenekli ve hamurlanmadan pişti. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve zili açmayı unutmayın.